Şimdi değerli arkadaşlar, tabii İstanbul'daki adli soruşturmalar sonrası Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın öncülük ettiği sokak çağrısından sonra bir takım eylemler gerçekleşti. Bu eylemler sırasında tabii taşkınlık yapanlar oldu. Taşkınlık yapanlara ilişkin güvenlik güçlerimizin huzuru, sükuneti sağlayabilmek için bir takım tedbirler alması gerekiyordu. Özellikle toplantı ve gösteri yürüyüşü kanununa muhalefetten başlayan gözaltılar oldu. Bu gözaltılar içerisinde adliyeye sevk edilip tutuklananlar da söz konusu oldu. Tabii bunların içerisinde olaylara karışan, şiddete varan eylemlerde bulunanlarla ilgili her bir kişi bakımından tabii dosyalarının durumunu bilmek lazım. Yani tabii ki gazetecilerin tutuklanmasını hiç kimse istemez. Gazetecilerimiz toplumu bilgilendirmek için görev yapan kişiler. Ama orada gazeteci olarak bulunup şiddet eylemine katılmışsa o zaman da tabii ki yargı dosyasındaki durum nedir onu bizim bilmemiz mümkün değil. İmralı ile ilgili bir aile görüşmesiyle ilgili bir talep var. O talebi de biz değerlendiriyoruz. Daha önce biliyorsunuz Ömer Öcalan görüşme yapmıştı. Aileyle ilgili daha evvelden de kardeşinin görüşmeleri olmuştu. Burada tabii kanun çerçevesi içerisinde, hükümlerin hakları çerçevesi içerisinde değerlendirilecek bir konu. Aile görüşmesiyle ilgili bir talebi değerlendireceğiz.
Efendim yine kardeşi mi yoksa başka aile bireyleri de var mı?
Evet. O artık talep nasıl gelecekse ona göre bakacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Tamam. Teşekkür.